Çok güzel oyunlar geldi ama çok oynamama izin yok.
Evet, çok öyle. Ben de çok öyle.
Aa, döndün.
Aa, bak kamera.
<laughs> Döndün döndün. Düzelsene onu ya. Niye döndü o?
Bir saniye düzelt. Bir saniye bunu düzeltmem gerekiyor.
Haydi.
Evet, şöyle. Bir saniye.
Demek ki görüntülü şeyde böyle.
Evet.
Yok, oraya bas.
Düzeltiyorum, düzeltiyorum. Hop, evet.
Evet. Aa, aynı eskisi gibi oldu.
Oldu mu?
<laughs> Evet ya, aynısının eskisi oldu.
Oldu mu?
Yani eskisinin tamam.
Hah, tamam, çok güzel. Vay, çok güzel görünüyorsun. Ben nasıl görünüyorum Porçi?
Bakayım bir. Aa, çok güzel.
Ha?
<laughs>
Evet. Tişörtüm yakışmış mı?
Çok yakışmış ya. O hangi renkte o ya?
Ha.
Böyle değişik bir renkte adı.
Aa, güzel, kırmızı bir renk.
Kırmızı.
Evet. Neden kırmızı istedim biliyor musun?
Evet. Neden?
Çünkü saçlarım mavi.
Saçlarım mavi. Benim de saçlarım beyaz.
Evet. Evet, çok güzel. Senin bütün her yerin beyaz zaten.
Evet bak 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 her yerim beyaz. Benim her yerim beyaz. Biri ne yapıyorsun? Evde misin ya?
Ne yap? Evet, tabii ki evdeyim. Sen de evdesin değil mi? Dışarı çıkmıyorsun.
<laughs> Tabii ki evde olacağım ya.
Evet, ben de bak sokağa çıkman için yasak gerekmiyor bir Porçi biri diyordum. <laughs> Sana biri diyordum.
Kendi adını bilmiyor.
<laughs> Bu arada yani dışarı çıkmamak için yasağa gerek yok. Kimsenin dışarı çıkmaması gerekiyor. Anlaştık mı?
Kimsenin mi? Mesela, mesela, mesela kim?
Evet. Yani büyüklerimizin dışarı çıkmaması lazım, gençlerin de dışarı çıkmaması lazım, küçüklerin de dışarı çıkmaması lazım. Çünkü biliyorsun bir hastalık söz konusu ve bunun için önlem almamız gerekiyor.
Evet, korona mıydı adı neydi ya?
Evet. Veya Covid-19 dedikleri bir virüs.
<laughs> Covid mi?
Aa, evet.
Neden Covid?
Bilmiyorum.
Aa.
Bilmiyorum. Sanırım virüsün adı o.
Ya virüs ne oluyor ki anlamadım ben. Virüs nereden geliyor? <laughs>
Nereden geldiğini bilmiyorum ama bu uzak bir ülkede yedikleri bir hayvandan bulaşmış diye duydum ben.
Hayvan mı yiyorlar?
Evet.
O ne ya?
Evet.
<laughs> Hayvan yenir mi?
Hı hı.
Beslenir be. <laughs>
<laughs> Evet, bazı hayvanlar yenir ama bazı hayvanlar da beslenir tabii. Doğru söylüyorsun.
Doğru söyledim. Virüs ne olduğunu sen biliyor musun? <laughs>
Aa, tam hatırlayamıyorum aslında. Sen biliyor musun?
Virüs birincisi bilgisayara giriyor. <laughs>
Ah, Porçi. Doğru söylüyorsun. O da bir virüs çeşidi. Yani biz ona virüs diyoruz. Bilgisayarlara bulaşan bir hastalık gibi, öyle değil mi? Bilgisayarlara zarar veriyor programlara falan.
Evet evet, bu bilgisayara bulaşıyor bu virüs. Ondan değil değil mi bizimki?
Ama hayır hayır, bizim bahsettiğimiz virüs öyle bir şey değil. Yani bilgisayarlara bulaşan bir virüs değil.
Aa, o zaman ne bu?
Bu da insanlara zarar veren bir çeşit bakteri diyebilir miyiz acaba?
Yok, bakteri değilmiş ya, bu ayrı bir şeymiş. Bu tek başına cansız, sen de birlikte canlı ya. <laughs>
Ha, öyle mi?
Tabii, tabii ben öğrendim, oradan anlattı biri.
Aa, bak olabilir.
Şey dedi, insan vücudunun içine girip belli bir hücreye, ondan sonra hücre onu hop diye içine alıyormuş.
Hı hı.
Ondan sonra da kendini orada geliştiriyormuş virüs.
Hı hı. <clears throat> Hı hı.
Sonra da vücudun her yerine her yerine her yerine yayılıp ondan sonra ateş falan oluyormuşsun. O yüzden her yere dokunmamalıymışsın biri, biliyor musun bunu?
Hmm. Bu virüs bizi hasta ediyor yani.
Evet, vücudumuza girdiği için kendini orada ev yapıyormuş virüs.
Aa.
Vücut evi. <laughs>
Aa, bak bu konuyu bir dahaki sefere iyice araştırıp ondan sonra bunu iyice tartışalım. Anlaştık mı?
Evet, biraz virüs öğrenelim ya.
Konuşalım.
Ben de öyle duydum işte, kulaktan duydum, buradan duydum böyle.
Evet, biraz virüs öğrenelim.
<laughs> Evde ne yapıyorsun peki biri ya? Benim burada çok canım sıkılıyor. Ne yapacağım bilemedim.
Burada oyunlar oynuyorum. Bazen televizyon izliyorum, film izliyorum. Belgesel izliyorum tabii ki.
Belgesel mi? Ne belgeseli izliyorsun sen?
Evet. Aa, işte su dünyasıyla alakalı, okyanustaki canlılarla alakalı bir belgesel izliyorum. Kuşlarla alakalı çok güzel bir belgesel görmüştüm. Onu izledim.
Kuşlar bu uçanlar değil mi yukarıdan?
Hı hı, evet, o kuşlar uçanlar Porçi.
<laughs> Ha, biliyorum be.
Sen ne yapıyorsun peki evde?
Ne yapıyorum? Porçilik yapıyorum genelde.
Hı? Aa, yani ortalığı karıştırıyorsun.
Evet. Böyle bir şeyler yapıyorum. Orada biraz canım sıkılıyor. Sonra başka bir şeyler yapıyorum. Oyun oynuyorum. Lego yapıyorum. Ondan sonracığıma arada çok fazla bilgisayar oynamama izin vermiyorlar.
Hı, çok güzel. Ama tabii ki çok fazla bilgisayar oynama.
<laughs>
Sonuçta gözlerine zarar verebilir, başını ağrıyabilir.
Gözüme mi zarar gelir? Yok ya. Hiçbir şey olmaz aslında.
Evet. Gelmez mi?
<laughs> Gelir mi? <laughs>
Çok fazla bilgisayar başında oturursan, ekrana bakarsan oradaki ışınlar gözüne zarar veriyormuş diye duydum. Sonra gözün bozulabilir. Gözlük takmak zorunda kalabilirsin.
O zaman ben de gözlerimi kapatırım. <laughs>
<laughs> Gözlerini kapatırsan nasıl göreceksin Porçi? <laughs>
Evet.
Buluştuğumuz zaman sen gözlerini kapatırsın, ben de senin yerine bakarım.
Evet. Evet ya.
Sonra ben gözlerim yorulunca ben gözlerimi kapatırım, sen bakmaya devam edersin.
Evet ya. Özledim seni Biri ya. Ne zaman görüşeceğiz?
Aa, Porçi, ben de seni özledim.
Ne zaman görüşeceğiz?
Bilmiyorum ama bu bir hafta boyunca özellikle bu bir hafta hiç çıkmamamız gerekiyor. Anlaştık mı?
Tamam, o zaman bir hafta sonra görüşüyor muyuz? Tamam, kesin mi?
Şimdi bak buradan yine böyle sürekli görüşebiliriz aslında.
Ama bu yan yana görüşmek gibi değil ki.
Aha. Yan yana görüşmek gibi değil tabii ki ama şu anki bu durumu atlatabilmemiz için bunu yapmak zorundayız Porçi.
Tamam, o zaman ben buradan seninle ve arkadaşlarımla görüşmeye devam edeceğim.
Evet, çok güzel. Buradan böyle de görüşmeye devam ediyoruz. Sonra tekrar bir araya geleceğiz. Woo, yaşasın!
<laughs> Evet, bir araya geliyor. Bu sırada da karşılıklı olarak bir kere kitap okuyabiliriz.
Evet.
Okuduğumuz kitaplardan bahsedebiliriz.
Aa, çok güzel.
Değil mi?
Çok güzel, çok güzel bir fikir. Evet, mesela ben mitolojik hikayeleri çok severim. Sana bazen mitolojik hikayeler anlatabilirim istersen.
Evet ya, o hikayeler.
Mitolojik hikayeler.
Oh, hem de mitoloji ne demek ya? <laughs>
Mitoloji çok eskilerde yaşanıldığına inanılan olaylar.
Aa, eski olay.
Efsaneler.
Efsanesin kanka gibi mi?
Evet, evet. <laughs> Evet, olabilir, öyle de denebilir.
Ben de sana okuduğum resimli, fotoğraflı güzel öyküler var.
Hı-hı.
Onları anlatırım belki biri.
Aa, tamam, tamam.
<laughs>
Güzel, çok güzel. Çok sevinirim.
Ondan sonra şey yapalım. Online oyun oynayalım mı karşılıklı? Ama belli saatlerde tabii ki.
Aa, gerçekten mi? Ben de oynuyorum online oyun.
Online oyun oynayalım.
Oynayalım. Tamam, oynayalım. Evet, oynayalım.
Tamam, onlardan oynayalım. Çok güzel oyunlar geldi. Ama çok oynamama izin yok. O zaman dışarı...
Aa bak yine kamera kaydı. Bir saniye, bunu tekrar düzeltmem gerekiyor.
<laughs> Kamerası kayıyor ya.
Bir saniye.
<laughs> Bir insanın kamerası nasıl kayar ki?
Bir saniye, bir saniye. Çok yaramaz bir kamera Porçi tam sana çekmiş. <laughs> Evet, tamam.
Bir de elini yıkıyor musun sen?
O zaman tabii ki Porçi'yi ellerimizi sürekli yıkamamız gerekiyor. Yani özellikle dışarı çıkmak zorunda kalırsa, atıyorum markete gittin, tamam mı? Geldikten sonra ilk yapman gereken şey ellerini yıkamak.
Ben markete gitmiyorum ki ya.
Sabunla.
Benim sokağa çıkmam yasak.
E tamam, gitmiyorsan
<laughs>
problem yok. Ama olur da çıkmak zorunda kalırsan mutlaka ellerini yıkamamalısın, tamam mı?
Tamam, ben zaten yemekten önce, yemekten sonra ellerimi yıkıyorum ya.
<clears throat> Evet, çok güzel, çok güzel.
<laughs> Ellerimi yıkıyorum.
Aferin sana.
Ellerimi yıkarım.
Tamam, tamam. Porçi sakin, sakin.
<laughs> Isırmak yoktu.
Tamam Porçi, sakin ol. Evet, ısırmak yok. Sadece yıkıyoruz.
Tamam.
Yıkaman yeterli.
Zaten elimi ağzıma götürmemem gerekiyor değil mi? <laughs> Elimizi ağzımıza götürmeyelim.
Evet.
Burnumuza da götürmeyelim. Elimizi götürmeyelim.
Evet, çünkü elimizle her yere dokunuyoruz. Ondan sonra ağzımıza götürürsek, yüzümüze, gözlerimize sürersek ellerimizi yıkamadan mikrop kapabiliriz.
O zaman ellerimizi hiç kullanmayacağız.
Hı-hı. Hayır, ellerimizi tabii ki kullanacağız ama dikkatli olacağız.
He.
Yani sağlığımıza dikkat etmemiz gerekiyor.
Anladım, tamam. Sağlığa dikkat etmek için ellerimizi dikkatli kullanacağız.
Tamam mı? Evet. Evet, evet, böyle de denilebilir. Bravo.
Tamam, ben bu ellerimin hepsini dikkatli kullanırım.
Tamam, anlaştık o zaman.
İyi o zaman ben biraz başka bir şeyler bulayım.
Tamam.
Sonra seninle yine görüşelim, tamam mı?
Tamam, tamam Porçi. Dikkat et kendine. Anlaştık mı?
Hadi dikkat et, görüşmek üzere.
İyi bak kendine. Hoşça kal.
Haydi bay bay, güle güle.
Görüşürüz. Görüşürüz. Ortalığı çok dağıtma.
<laughs> Bu ne ya? Dur dur daha da bu ne ya böyle? <laughs>
No, Porçi. Yine dayanamadın. Yine dayanamadın. Porçi. Kapat hadi, kapat Porçi, kapat. Kapat lütfen, kapat.
<laughs>